Merhaba canlarım, takip eden etkileşimde bulunan kişiler için onun kalbindeki sen diyeceğiz. Bakalım kalbinde sana karşı ne var? Bana karşı sabırlı ol dedi. Sana olan arzularım var dedi. Ve sensizlik bir şeyler eksik gibi hissettiriyor dedi. Yani seninle ilgili arzularım var, biraz sabırlı ol dedi. Ve sensizlik her şey eksik gibi. Yani sensiz eksik kalıyorum. Sen beni tamamlayan kişisin enerjisini gösterdi. 3 kartta böyle çekeceğim. Kafam çok karışık. Seni kaybedemem dedi. Kafasının karışık olmasına rağmen seni kaybetmeyi göze almayan bir kişi var karşında dedi. Ve bakış açım değişti dedi. Kafasının karışık olmasıyla ilgili karar vermesinden bahsediyor. Seni kaybedemem.